Evet çocuklar, defterlerinizi ve boya kalemlerinizi çıkarın. Bugün sizle farklı bir çalışma yapacağız, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Boyalarım çalınmış, boya kalemlerim yok.
Beril'cim ne oluyor?
Boya kalemlerimi çalmışlar.
Çantandadır, dikkatli bak.
Baktım öğretmenim, yok işte.
Belki evde unutmuşsundur.
Akşam çantama koymuştum, yok işte yok. En sevdiğim boyalarım da onlar.
Kim çaldıysa geri versin, yoksa çok fena olur.
Tolgacığım nasıl laflar onlar?
Kim çalmış? Ben de. Ben de.
Ben biliyorum kimin yaptığını, sen yaptın.
Hayır, ben yapmadım. Ben hırsız değilim.
Beril'cim olur mu hiç öyle şey?
Hırsızsın işte hırsız.
Kimseyi hırsızlıkla suçlayamazsın, tamam mı? Önce bir ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Öğretmenim, gerçekten ben bir şey yapmadım.
Elif'ciğim biraz sakin ol. Ben bu sınıfta kimsenin hırsızlık yapmayacağından eminim.
Orada işte boya kalemlerim.
Hayır, benim onlar.
Beril Öztürk yazıyor öğretmenim.
Hırsızsın işte hırsız. Hani sende değildi? Bakın gördünüz mü, o çalmış işte boyalarımı.
Aa, gerçekten de öyleymiş. Elif yapmış galiba. Ben yapmadım. Ben hırsız değilim.
Git bu sınıftan yalancı hırsız.
Beril'cim lütfen biraz sakin olur musun? Hem belki arkadaşının bir açıklaması vardır. Önce onu dinleyelim.
Bir yanlışlık olmuş. Benim suçum yok öğretmenim.
Hırsız, herkes gördü işte senin hırsız olduğunu. Herkes biliyor artık, git bu sınıftan git.
Beril bir lütfen ama bir müsaade et arkadaşın konuşsun. Elif'ciğim bak biz seni suçlamıyoruz, tamam mı? Ama bize söylemek istediğin şeyler varsa dinleyebiliriz seni.
Öğretmenim, ben dün akşam kendi boyalarımı çantama koydum. Ama nasıl olmuşsa benim boyalarım içinden çıkmış, benimkiler girmiş. Hiçbir şey anlamadım ben.
Çaldın da ondan.
Ben çalmadım. Asla çalmam.
O zaman niye yaptın?
Yapmadım ben bir şey.
Hepimiz gördük, boyalar senin çantandan çıktı.
Çocuklar lütfen.
Ama ben yapmadım diyorum. Niye inanmıyorsunuz ki?
Çocuklar lütfen artık herkes sessiz olsun. Elif'ciğim ağlama lütfen.
Öğretmenim gerçekten ben yapmadım. Nasıl olduğunu da bilmiyorum ki.
Tamam sakin ol. Bak sorunlarımızı böyle ağlayarak halledemeyiz, tamam mı? Konuşarak halledebiliriz ancak. Hadi gel bir sakinleşelim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım, olur mu? Hadi gel.
Hırsız Elif, hırsız Elif.
Beril lütfen ama.
Gördünüz mü, Elif çalmış. Demek ki sınıfta hırsız varmış. Evet.
Gel şöyle. Tatlım. <laughs> Konuşalım mı birazcık? Bak tatlım, arkadaşlarının boyalarını beğenmiş olman çok normal. Ben de birçok arkadaşımın eşyalarını beğeniyorum. Ama hiçbir zaman onlardan izinsiz eşyalarını almıyorum. Birinin eşyasını alırken ne olursa olsun izin istemeliyiz, tamam mı? Hem elbette herkes hata yapabilir ama önemli olan hatalarımızı telafi etmek ve bir daha tekrarlamamak.
Ama, ama ben...
Filiz, bu saatte niye buradasın? Bir sorun mu var?
Eh, biraz. Geliyorum. Geliyorum, tamam mı? Hayır diyor ki birisi sen yaptın, öbürü diyor ki ben çalmadım. Böyle sınıfın içinde ne yapacağımı şaşırdım. Bir de küçücük çocuk bunlar. Öyle kırıp dökmek de istemiyorum.
Tabii tabii, çok dikkatli konuşmak lazım.
Hay bir de bir görsen nasıl naif, nasıl zarif bir çocuk. Ne, nasıl böyle bir şey yaptı hala inanamıyorum.
Nihayetinde çocuk işte.
Öyle tabii ama ne bileyim yine de insan şaşırıyor tabii.
Gördünüz mü işte Elif boyalarımı çaldı. Hırsız o, hırsız.
Hayır, Elif hırsızlık yapmaz.
O zaman kalemlerim neden onun çantasından çıktı?
Kanatlanıp uçtular mı yoksa?
Neden sustun? Hadi söyle. O çalmadıysa kalemlerin çantasına nasıl girdi?
Bilmiyorum ama Elif'in çalmadığına eminim.
O hırsızı mı koruyorsun?
Hayır, çünkü Elif hırsız değil.
Elif hırsız değil, Elif hırsız değil.
Çok komiksin.
Evet, çok komiyim.
Taklidimi yapmayı bırak artık.
O zaman sen de Elif'i korumayı bırak. Bence bundan sonra her şeyimizi saklayalım. Sınıfta hem hırsız var, bir de hırsızın avukatı.
Herkes, herkes beni hırsız sanıyor. Herkes. Öğretmenim bile.
Elif. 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 Elif.